İkinci egzersizimizde tarif ettiğimiz nefesle pelvisin ön ve arkaya alınma eylemini, yani anterior posterior hareket ettirilme eylemini şimdi biraz daha modifiye ederekten farklı bir pozisyonda kişinin gerçekleştirmesi kalçanın gelişimine yine önemli bir destek sağlayacaktır. Burada da isteğimiz şudur ki kişi dizlerini bükecektir ve bununla birlikte kalçanın havaya kaldırılmasıyla elbette ki çok abartılı ağrıyı tetikleyecek herhangi bir eylem yapmayacaktır. Bu pozisyondayken aynı işlemi ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Yani nefes alırken nefes alalım, pelvis öne hareket, nefes verirken pelvis arkaya hareket. Nefes alırken öne hareket, nefes verirken arkaya hareket. İşte bu şekilde bir işlem aynı zamanda bizim, ya bırakabiliriz kendimizi. Bu şekilde hem kalçanın hem belin elbette ki bu esnada paravertebral sırt kaslarımızın da gelişmesine yardımcı olacaktır. Bu işlemi günde 2 kez 15 tekrar yapılması bu kalçanın gelişimine ciddi bir şekilde destek sağlayacaktır. Elbette ki bir hareketle sadece bir kas grubunu değil, birçok kas grubunu ve bağları çalıştırdığımızı, geliştirdiğimizi unutmayalım.